Hatay'ın özellikle toparlanması için iktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplum örgütleriyle, iş adamlarıyla, esnafıyla, tüccarıyla, bütün kurum kuruluşlarıyla e, yekpare bir arada bütün olarak çalışılmasına inanıyorum. Şu anda Türkiye'deki on bir il içerisinde en fazla hasarı, en fazla can kaybını gören ilimiz Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları içerisindeki özellikle yedi tane ilçemizdir. Hatay'ın her noktasında özellikle yedi tane ilçemizde Antakya, Defne, Kırıkhan, Samandağ, Hassa, İskenderun ve Arsuz'da büyük yıkımlar oldu. Bu yıkımlar neticesinde her tarafta şu anda acil yıkılması gereken ve yıkılmış binaların enkazı kaldırıldı. Şu anda kırk dokuz binin üstünde ağır hasarlı binamızın da yıkımı ve bertaraf edilme işleri gerçekleşiyor. Tabii ki bu hem zaman alıyor hem de şehirde birçok yerde binalar yıkılırken, kaldırılırken hem asfalt hem kaldırım hem de maalesef altyapıda iç, içme suyu şebekemizde, kanalizasyonumuzda, yağmur suyumuzda her yerde e, tahribatlar oluyor. Biz bütün Hatay'ın belediye başkanıyız. Bütün Hatay'a bakmakla yükümlüyüz dedim. O zamanki o mahşer gününde sadece kendi yakınlarını düşünme şansınız yok. Bütün Hatay'ı düşünmek zorundaydık. Afet gibi durumlarda yerel valilikten başlamak üzere belediyeler, bütün kurum ve kuruluşlar daha çok hizmet almaya yöneliktir. Çünkü kendileri de afetzededir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına göre burası şu anda afet bölgesi ve afet bölgesinde yerel yönetimlerin yetmediği yerde Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bütün kurum ve kuruluşları, ilgili kurum ve kuruluşları o bölgeye yardım etmek zorundadır. Bu kanun gereğidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunları gereği budur. Bu gibi durumlarda düşünün, hepimiz, buradaki bütün arkadaşlarımız, ben dahil. İki çocuğu ve bir hanımı var yanında. Bunların geleceğiyle ilgili kaygı duyuyor. Birçoğu yetersiz kalıyor. Niçin? Çünkü bu afet gerçekten de bugüne kadar yani rakamlara kazınan en büyük afet. Tespit edilebilen en büyük afet. Üç deprem üst üste oldu. Şu anda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin iş yükü on iki kat artmıştır arkadaşlar. Can kaybı olan birçok hayatını, yakınının hayatını kaybettiği, birçoğunun hastanede yattığı bir ortamda şu anda bizim Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bütün çalışanları yaklaşık yüzde doksan oranında Hatay'da her tarafta. Ama Düşünün şimdi bir heyelan olmuş dokuz kilometrelik yolumuzun büyük bir kısmında paramparça etmiş ana boruları, onunla uğraşıyorsunuz. Bir Hatay'ın her tarafında mahalleler yok olmuş, her tarafta altyapı zarar görmüş ve bir tarafı yapıyorsunuz, ondan sonraki yeri, ondan sonraki yeri yapmak zorundasınız ve bu kadar on iki kat artmış yer, iş yükünün artmış olduğu yerde HASSU dört ay hiç para almadan devam etti. Sadece İller Bankası'ndan gelen payıyla hizmete devam etti. Yani HASSU'nun desteğe ihtiyaç var. Dediğim gibi ulusal anlamda afet bölgesindeyiz. Bu afet bölgesinde sadece büyük şehir değil, bu su konusu özellikle en az altı ay diğer ya illerden, büyük şehirlerden takviye yapılması lazım ya da de, devlet su işlerinin majör işleri fazlasıyla yapıp minor işleri de bizim e, HASSU'nun yapması lazım. Biz zaten şu anda e, HASSU yeteri kadar cevap veremiyoruz diyoruz. Veremiyoruz çünkü ekipman yetersiz, paraları yok. Bunun için evvelki gün toplantı yaptık. Daha doğrusu dört beş gün önce toplantı yaptık. Vali Bey'in başkanlığında e, Allah var, Vali Bey de çözmek istiyor yani. Şimdi geçmişteki eksikleri söylüyoruz ama şu anda da yapılan davranışları, güzel davranışları da ben sizle rahat rahat paylaşırım. Arıtma tesisine gelen su e, nereden geliyor? Barajdan geliyor. Şimdi baraja gelen dört tane kanalizasyon suyu var arkadaşlar. Dört tane. Şimdi Osmaniye'de dört ayrı noktadan kanalizasyon suyu baraja geliyor. Şimdi daha önce de toplantılar yaptık. Burada gelen bu suyun arıtıldıktan sonra e, verilmesi doğal olabilir sizin için ama şu var ki Türkiye'de birçok bakteriyolojik hastalıkta, özellikle kolerada siz teşhis koyana kadar bir mahalleden iki yüz elli üç yüz tane yaşlıyı ve yeni doğan e, çocuğu, e, küçük çocuğu kaybedebilirsiniz. Orası tam bir e, sanayinin ortasında, kömür tozu, duman, her türlü partikülün ortasında. Dünya Sağlık Örgütü on mikronun altındaki partiküllerin akciğerde kanserojen olduğunu bize ifade ediyor.
İzolasyonunun sağlanması gerekiyor. Bu deniz suyu girişi çözülmeden biz oradaki altyapıları iki katına da çıkarsak bizim bu sorunu çözme şansımız maalesef yok. Dolayısıyla şu anki süreçte Sahile ciddi bir tahkimat çalışması yapılması. Akabinde zaten e, bizim tarafımızdan İller Bankası ile beraber şu anda İller Bankası'nın orada e, terfi merkezlerimizin çalışmalarına başladılar. Bakım onarımlarını yapıyorlar. Ama dediğim gibi oradaki ana hayati önem deniz suyunun girişinin engellenmesi. Çünkü sahil kesimine yaklaşık bir metreye kadar oturmalar mevcut. Yeraltı su seviyesi çok yüksel, yükselmiş durumda. Yani arkadaşlarımız sahada bakım onarım çalışması esnasında bana aktardıkları otuz santimden tatlı su geldiği yönünde e, bulgular mevcut. Dolayısıyla deniz suyunun yanında bir de yeraltı suyu da, da suyunda da ciddi bir yükselme olduğu kanaatindeyiz. E, tüm basın mensuplarımıza buradan aktarmış olayım. Teşekkür